Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da yeni güncelleme geldi. Brawl Stars'da yeni güncelleme. Hep beraber sizlerle beraber yapıyorum bu arada. Hiç girmedim ve Max'in yeni hali deneyelim. Direkt deneyelim. Direkt uf neler neler. Acaba Max nasıl? Param olsa alacaktım videoda. Aynı sanki. Bak yeni güncelleme. Hehehe. Buradan emoji sinirli falan. Çok iyi değil mi? Ama ben o emojinin yerini değiştirdim. Orada silah sıkıyorsa ya. Al ücretsiz hemen. Bir dakika arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Uf neler neler. Bunlar zaten var. Şimdi Max'i görmüş olduk. Süper Max. Arka plan değişmiş. Ananızı davet edeyim. Şimdi bunlar görevleri olanlar. Bu oyun gelmiş. Aa, bir gün sonra mı? Oha, Crow çok havalı olmuş. Tüm karakterler mi havalı olmuş yoksa Crow mu havalı geldi? Ben de alacağım. Ana, Crow çok havalı olmuş. Şuna bak. İşte arkadaşlar, kardeşler böyle Crow Crow takılır. Yeah yeah, oh yeah yeah yeah. Yeah yeah, oh yeah yeah. Çok iyi değil mi Crow'lar? Rar! Rar! Adını unuttum ne denirse. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmek isteyen varsa gelsin. Kulübümüzün ismi Havuzlar. Tabii ki. Çılgın Oyuncu yani YouTube kanalımın ismi. İkinci sıradayım. Anıl birinci. Anıl'ın YouTube kanalına gitmek istiyorsanız gidin, P U B G videoları da çekiyor. Adı neydi? Anıl Laçin kanalının ismi. Güzel, eğlenceli. Kuzenim onu çıldırtmıştı. Onun videosu da var. Ya! Crow'un nasıl sesi vardı ya? Unuttum. Oo, bir sürü görev gelmiş. Tüm karakterlerime resmen gelmiş. Aynen, bayağı çok gelmiş. Yazıyor, yazıyor, yazıyor.
Bekle ben de karakterleşeyim. Tüm karakterlerim öyle. Arkasına siyah çerçeve gibi eklenmiş. Shelly'yi alalım. Shelly de güzel olmuş. Aynı şey ama arkasına siyah çerçeve falan eklenmiş ya. Güzel olmuş. Crow havalı geldi bana nedense. Bir maç atalım arka planda. Şu çok iyi. Vallahi çok sevdim. Yeni harita. Aha. Sahanın içinde de değişiklikler var, göstereceğim. Ems, Ems, Ems. Bakın şimdi. Ama onu al. Şurada çit var. Arkasına atabiliyorsunuz ama geçemiyorsunuz. Anam ki. Nasıl öldüm ya? Ama keşke yardım etmek istedim. Sırf çitleri göstereceğim diye. Anıl öleceğim. Aferin. Ana bir kalmıştı. Boş ver boş ver. İlk maç. Güncellemede ilk maç. Direkt direkt. Direkt hazır ver. Direkt direkt. Hadi hadi adamsın. Şu Bea'nin kostümü falan çok havalı değil mi? Tike de kostüm geliyor arkadaşlar bu arada. Kaç. Kaç. İkisini biz aldık. Onlar uzaktan sıkıyor. Gel buraya. Hadi sık. Bir el at lan. Adamsın. Aha aha ne kadar çok vurdun. Ben niye canımı... Crow'u aldım. Mace kaldı. Anıl nerede lan? Biz çok ayrı ayrı oynuyoruz. Hata. Aa Crow doğdu. Crow'un kalkanı olacak. İki kere dokun onu. Ben Anıl'ın yanına gideyim. Oha Spike çok havalı lan. Zehir gelen kişi çok havalı oluyor. Bu merkezde sekiz bit var. Sıkıştık. O iksiri bizim almamız gerekiyor.
Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Onu öldürmem gerekiyordu. sekiz yükü var, bize zorluk çıkaracak. O yüzden kullanmam gerekti. Anıl da onu aldı. Helal. Kaç. Ne oldu lan ona? Ha, şeymiş lan. sekiz biz sekiz biz aksesuarı ışınlanıyor. Kaçtım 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 kaçtım. Saklan. Bak arkadaşlar, buradan böyle ateş edebiliyorsun. Öcünüzü almaya mı geldiniz lan? Ana, aa Crow'dan korkuyordum. Özel hamlesi var. Spike ne olur bak Spike. Spike. Adam ol. Spike. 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 Sen bir git şuradan Spike. Spike bunu bana yapma Spike. Anıl gel. Anıl ne yaptın? Al. Abi abi keşke ölmeseydim. Ben onu alırdım. Keşke ölmeseydim. Tekrar tekrar. Çok havalıydı lan. Diğer sahalarda değişiklik var mı diye de bakarız. Bak şuradaki tiketi. Çok havalı değil miydi? Yeni güncelleme bomba arkadaşlar. Bu videoda da çok konuştum lan. Sanki görüntü kalitesi birazcık daha güzel olmuş. İnternet bir kere de adam akıllıdır be. Buradan şunu alabilir, bunları alırız. Gel gel. Ortaya girmeyelim de ama ortaya girme artık, orta, ortaya tehlikeli. Çit var ya. Crow lan niye bu kadar havalı oldu? İçecek. İçeceği alan kazanır. Gelin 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 gelin. Gel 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 gel. Carl yapma. Carl benden kaçamazsın. O iksiri sana verirsem ben bittim. El Primo aldı. Oha. Lan ne oluyor? Hadi canım da olması gerekiyor, sıkma. Tamam artık. Anıl geldi ya. Aha. Aha. Lan git. Adamsın, kaç. Saklan orada. Aa on üç canı. Ama ona vurman gerekiyor Anıl. Can doldurmaması gerekiyor, artık öldük. Aha Anıl ortaya geç, ortaya ortaya. Gel ortaya. Ortadan böyle sıkarız, onların menzili kısa. Oğlum gel buraya, gelimiz çocuk sen.
Keşke kırmasaydım. Ne yapıyorsun? Yanlış yere bastım. O iksiri alırsam kazanmış. Yes be! Müthiş oynadık ha. Sonlara doğru kaç yüklüleri aldık. Dur dur dur. İptal iptal. Diğer odaları gösterdim. Ay şu kapak fotoğrafı çok güzelmiş. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim mi yoksa bir yer daha atalım mı? Bir yer daha atalım, bir yer daha atalım. Sen alırsın. Nani? Tamam. Çok hasar veriyorsun, tamam. Gel buraya, ağzını sıçtım senin. Ağzını sıçtım ana. Valeti. Aa, ama ben çok yanlış bir şey yaptım. Öldük o. Tamam, videoda uzun sürecekti zaten. Çıkalım. Diğer odalarda bir şey yoktur. Şu yeni saha gelince onun da videosunu çekelim arkadaşlar. Çok güzel oldu zaten, şu sahaya bak. Arkadaşlar bir videonun daha sonra gelelim. Görüşmek üzere. Diğer videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Bay bay.